Merhaba, Kazanım on iki testini birlikte çözelim. Evet, birinci sorumuz aşağıdaki sayılardan hangisi dokuz ile kalansız bölünür? dokuz ile bölünebilme kuralı neydi? Sayının rakamları toplamının dokuz ve dokuzun katı olmasıydı. Eğer dokuz ve dokuzun katı olursa ne olur? Tam bölünür. Şimdi bunu bir toplayalım bakalım. bir, sıfır daha, sıfır, iki daha, dur ya büyük büyük yazayım şöyle. bir, sıfır, iki, üç, dört, beş mi? Tamam. Bunu kim okuyacak? yüz iki bin üç yüz kırk beş. Topla. bir, üç, altı, değil mi? on, on beş. dokuzun katı değil. B'ye bakalım. sekiz, altı, yedi, beş, üç. Yok. sekiz, altı, yedi, beş, üç. Evet. Tamam. Topla. on dört, yirmi bir, yirmi altı, yirmi dokuz. Öbürüne bakalım. yedi, beş, beş, dört, üç, üç. Topla. on iki, on yedi, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi. Hmm, dokuzun katı. Cevap Ceyhan. Peki ikinci sayı hangisi on bir ile tam bölünmez? Ha, on bir ile bölünebilme kuralı. Şimdi bak. Nasıl da hatırlayalım. Adana'da bir görelim. iki, dört, beş, altı, yedi, dört. Şimdi ne yapıyorduk? Sağdan başlayıp artı eksi artı eksi şeklinde gideceğiz. Tamam. Artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi. Hadi işlemi yapalım. Şimdi burası kaç? Artı iki. Burası kaç? Artı bir. Burası kaç? Eksi üç. Gördünüz mü? Değil mi? Peki burası ne oldu? üç oldu. Artı üç oldu. Eksi üçten sıfır oldu. Aa, çok güzel. sıfır on bire bölünür. O zaman bu bölünür. Olur. Peki Bursa'ya bakalım. Bursa'yı şu tepeye inceleyelim. bir, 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 bir. Şimdi artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi. Bak şurası zaten sıfır. Burada sıfır, burada sıfır. Toplayınca sıfır. E o zaman ne olur? on birin katı olur. Oldu. Ceyhan'a bakalım. Ceyhan'ı da şuraya yine tepeye inceleyelim. bir, sıfır, bir, sıfır, bir, sıfır, bir. Şimdi topla. Yani şey <laughs> artı eksi yap. Artı eksi artı eksi artı eksi artı. Şimdi burası bir. Burası da bir. Burası da bir. Oldu mu üç? bir daha dört. Aa, olmadı bak. Bölünmez. Cevap Ceyhan. Hangisi? Denizli mi Edirne mi? Hangisini inceleyelim? Edirne biraz daha kaba duruyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dört. Tamam. Artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi. Şimdi burası kaç? Artı bir. Burası kaç? Artı bir. Burası kaç? Artı bir. Burası kaç? Eksi üç. E gördün mü bak ne oldu? Şurası üç yaptı. Değil mi? Burası da eksi üç yaptı. Cevap sıfır. Bölündü. Ceyhan'ı da e, cevap olarak işaretlemiştik. Denizli'yi de siz bulun.
Üçüncü seçenek, üçüncü soru. Aşağıdaki sayılardan hangisi sekizin katıdır? Hah, sekiz ile bölünebilme kuralı. Son üç basamağı sekiz ve sekizin katı olmalı. Ya da sıfır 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 da olabilirdi, değil mi? Heh. Şimdi son üç basamağı Adana seçeneği için ne? sıfır, on dört. Aslında on dört sayısı. on dört sekize zaten bölünmüyor değil mi? Bunu incelemeye gerek yok. B'ye bakalım. Son iki basamağı yüz altmış iki. sekize böleceğiz. Yani yirmi kere olduğunu görmüşsünüzdür herhalde. yüz altmış kalan iki. Dolayısıyla bu da bölünmez. Ceyhan'a bakalım. Son iki, üç basamağına iki yüz on beş. Bunu biraz bölmek gerekiyor sanki. iki kere var. on altı. elli beş oldu. yedi kere sekiz elli altı mıydı? O zaman altı kere var. kırk sekiz değil mi? Çıkarınca yedi. E, bu da bölünmedi. Bu da gitti. Denizli'ye bakalım. beş yüz altmış sekiz. E şimdi sekize bölsem yedi kere var. elli altı çıkardık. sekiz. sekizde sekiz bir kere var. Aa, çok güzel. sekiz, sıfır. Bak son üç basamağı ne oldu? sekize bölündü. Son üç basamağı sekize bölündüğü için bu sayı sekizin katı oldu. Yani tam bölünür. Tam bölündüğü için sekizin katı olmuş olur. Cevabımız Denizli olmuş olur. Dördüncü soru hangisi beşin katı değildir? Hmm. on beşin katı mıdır? Evet. Niye? İçinde beş çarpan olduğu için. Mesela yüz beşin katı mıdır? Evet. Niye? Bölünür beşe. Değil mi? Bak beşe bölünür. Niye? İç, yani içinde beşin beş çarpanı olduğu için ya da yüz beş. Anlatabildim mi? İçinde beş çarpanı var ya da hani bölünebilme kuralı olarak düşünürsek birler basamağı sıfır ya da beş olan sayılar bölünür. Tamam. Hadi Adana'ya bakalım. dört yüz doksan. Şimdi dört yüz doksan. Bir kere şu sayı beşe bölünür mü? Bölünür. Bakın birler basamağı ne? sıfır. E bu sayı bölünüyorsa zaten yüz seksen dokuzun bir anlamı yok değil mi? Tam katı gelir. Dolayısıyla Adana olur. Peki Bursa'ya bakalım. Şimdi beş yüz yirmi dokuzdan yüz doksan dördü çıkarırsak. Bir kere çıkarmaya gerek yok. Bakın dokuzdan dört çıktı. Yani birler basamağını çıkarırsak nokta nokta beş gibi bir sayı oldu. E birler basamağı beş, beşin katı beş ile tam bölünebilir. Dolayısıyla bu sayı da bölünür. Bursa'da oldu. Ceyhan'a bakalım. yüz otuz altı ile yüz değil dokuz yüz kırk dördü toplayalım. Bir kere altı ile dördü topladım. Bakın birler basamağına toplayınca nokta nokta birler basamağı sıfır olan bir sayı oldu. Şimdi birler basamağı sıfır ise zaten beşe bölünür. Dolayısıyla beşin katıdır. Ceyhan da oldu. Denizli basit gibi duruyor. Denizli yapalım. dördün kübü altmış dört. üçün dördüncü kuvveti seksen bir. Basit toplama işlemi ise yaparım. yüz kırk beş, birler basamağı beş, beşin katı. Dolayısıyla Edirne olmadı. Gördünüz mü? Bu da bölündü. Denizli bölündü ama Edirne olmadı. Ha, Edirne niye olmadı? E hocam işte otuz beş beşe bölünüyor ama bak aşağıda bölme işlemi var ya, yani e, payda da bir sayı var değil mi? Sadeleşme ifade var. Sadeleşebilen ifadeler var.
Şimdi sonucunda acaba kalıyor mu beşli bir şey? Ona bir bakalım. Şimdi otuz beş ile bir kere şöyle dört yüz beş bir yazalım dursun. Bir kere otuz beş beşe bölünür yedi kalır. yetmiş beş de beşe bölünür yirmi beş kalır. Hayır, on beş kalır. Yine mükemmel bölme işlemimle, değil mi? Acayip bölme işlemi yapıyorum. yetmiş beş beşe böl on beş mi? Tamam. E şimdi dört yüz beş beşe bölünür mü? Evet. seksen bir olur. Bölü üç olur. E seksen bir de üçe bölünür. yirmi yedi çarpı yedi. Peki yirmi yedi çarpı yedide hiç beş çarpanı var mı? Yok. O zaman beşe bölünür mü? Bölünmez. Cevabımız Edirne olmuş olur.